Neden Türkiye'de olması istendi?
E, şundan dolayı Türkiye ile e, Venezuela'nın gayet iyi ilişkileri vardı. Son zamanlarda tesis edilmişti. E, Erdoğan da kardeşim diyordu biliyorsunuz Maduro için. Ve on beş Temmuz'da da onların büyük bir desteği oldu. Yani Venezuela'nın ne desteği olacak ama e, psikolojiktir bu, önemli bir şey. E, iki taraf da Amerika'dan çektiği için e, o zaman Türkiye'nin politikası Amerikan karşıtlığı üzerinden iç ve dış politikası şeklen de olsa öyle yürüdüğü için e, Venezuela ile bir paralelliği vardı. E, bir de e, muhtemelen e, şunu görmüştür Trump, yani çoklu düşünmüştür. E, işte Erdoğan benim ne istediysem onu yapıyor şeklinde e, de bakıyor yani olaya. E, orada kalır, daha fazla başka bir yere gitmez.
Hı.
E, bar, oradan da bana bir zararı olmaz diye bakıyor olabilir. Yani daha başka bir anlam yükleyemiyorum ben.
Nasıl? Evet, neden Türkiye? Bu arada yüzde on sekiz, dünyadaki petrolün yüzde on sekizinin Venezuela'da olduğu detayını da tekrardan aktarayım, paylaşayım.
Ama o çok nitelikli bir petrol olmadığı söyleniyor.
Günlerdir konuşuluyor.
Yani bir numaralı rezerv onda ama e, sanıyorum e, petrolün niteliği açısından e, Suudi Arabistan ya da Irak petrolleriyle e, mukayese edildiğinde çok geride.
Değil.
O konuda benim okuduğum kaynaklar şöyle diyor. Evet, e, niteliği e, Suudi Arabistan petrolüyle eş değil ama bunu çıkartmak farklı bir teknoloji gerektiriyor.
Hı hı.
O teknoloji Amerika'nın elinde olduğu söyleniyor. Zaten buradaki sıkıntı o. Amerika şey diyor Trump, ben benim diyor, kendi teknolojisiyle çıkartacağını ifade ediyor.
Bizim diyor.
O yüzden şimdiki işte başkan yardımcısı.
E tabi orada eskiden hocam e, sözünüzü kestim kusura bakmayın ama Chevron dışında e, anladığım kadarıyla iki büyük petrol şirketi millileştirilmeden önce e, Amerikalılar çıkartıyordu zaten oradaki petrolü. Ama teknolojileri tabii geriledi.
Evet, mevcut olan çıkartamıyor ama Amerika'nın elindeki teknoloji denen o, da biz de onların yalancıyız.
Yani mevcut teknoloji, evet, evet.
E, Kendi teknolojisiyle bunu çıkartacak güçte olduğunu Amerika ifade ediyor.
Evet.
Şimdi gelelim şeye, Türkiye.
Neden Türkiye?
Niçin Türkiye?
Evet, evet.
Ben bunu masum bir, bir ifade olarak okumuyorum. Neden Türkiye? Aslında Türkiye bir mesaj olarak okuyorum ben bunu. E, efendim. Maduro ne düşündü kabul etmedi, o ayrı bir olay.
Hı hı.
Ama Türkiye ifadesinin gündeme gelmesi, yani siz şimdi ne yapıyor Trump? Maduro'yu bir e, narko terörist olarak görüyor. İşte değişik iddialar var. Bu iddialar, yani suçlu gördüğü, tehdit gördüğü bir insanı kime verirsiniz? Siz bir tehdit görüyorsunuz. Suçlu kime teslim edersiniz bunu? Kime gitmesini istersiniz?
Ya çok güvendiğiniz biridir, al buna sahip çık, elini kolunu bağla dersiniz.
Güvendiğiniz birini, evet.
Veya da onlara verirsiniz, dersiniz ki ondan sonra ona meydan okursunuz. Niye sen benim düşmanıma sahip çıktın? O halde demeye başlarsınız. Her halükarda, yani her iki yönden de baksak bu Türkiye adına verilen bir mesaj olarak okuyorum ve iyi niyetli bir hareket olarak bunu değerlendirmiyorum.
Değil tabii yani. Çirkin bir şey yani bir de.
Yani Türkiye'nin de, Türk, yani burada diyeceksiniz, evet,
Bunu niye açıkladılar bir de yani? Niye açıklıyorlar?
Bir de açık bir, bir de doğruluyor
evet,
Tabii yani.
Graham tarafından da.
kesin bunu ben bir mesaj olarak algılıyorum.
Açıklıyor. Açıklıyor.
Peki Türkiye'nin e, herhalde geldiğiniz orada bahsedeceğim. Yani Türkiye yine bekliyor.
Tabii tabii bu önem, bunu evet.
Onu, onu sorunuzu bekliyoruz.
Evet, o soru geldiği zaman adım adım, adım adım gidelim istiyorum.
<laughs> On, on birazdan, birazdan, birazdan.
Çünkü biz şimdi orada Amerika'nın neden böyle bir şey yaptığını konuştuk. Ardından da Amerika içerisinde narkoterörizm deni hiç bu konuya dahi girmek istemedi hocalarım. Çünkü bununla bu, bu, bununla, evet.
Hep soruları artırarak devam ediyoruz dikkat ederseniz. <laughs>
<laughs> Bu, bu soru kesinlikle var.
Evet, evet.
Türkiye nasıl etkilenecek? Şimdi bir de ihanet iddiası var. Şu anda Rodriguez geçti yerine. Rodriguez yardımcısıydı ve Rodriguez'in Amerika'ya bir mesajı oldu.
Evet.
Bizimle çalışması için A B D hükümetini davet ediyoruz dedi. Ama Amerika zaten, Trump diyor ki zaten diyor yıllar önce ilk etapta biz inşa etmiştik, o petrolle ilgili süreçten bahsediyor. Ve diyor ki bana yapılabilecek bir şey değil diyor. Sonra elimizden aldılar diyor, bu bize yapılabilecek bir şey değildi diye bahsetmekte. Ülke tam anlamıyla dağılmış durumda, son derece kötü yönetildi. Bundan sonra biz altyapıyı onaracağız, yatırımlar yapacağız diye bahsetmekte. Bu durumda biz Rodriguez'in Amerika Birleşik Devletleri ile Trump'la danışıklı dövüş içerisinde ilerlediğini, bu ihanet iddialarının gerçek olduğunu düşünebilir miyiz?
Düşünebiliriz. Yani elimizde e, çok fazla bir veri yok. Fakat e, bu işin tereyağından kıl çeker gibi e, yapılması bu kadar zor bir operasyonun.
Evet.
E, özellikle adamın bir e, kışlanın içerisinde yaşadığı, bir kalenin içinde yaşadığı bir
Yatak odasından alınıyor.
durumda, yani yatak odasından kolay alınır da yaşadığı yer çok e, zorlu bir yer.
Evet.
Zorlu bir yer. E, bu şunu gösteriyor, yani operasyona baktığınız zaman operasyonun hazırlık, e, intikal öncesi, yani hemen öncesi e, ve icrası esnasında mükemmel bir koordinasyon var. Yani bir defa onun altını çizelim, ne olursa olsun. Ama içeriden yardım var.
Mutlaka.
İçeriden yardım, efendim?
En ufak bir şey var mı komutanım? Yani en ufak bir karşı duruş var mı?
Yok. Evet.
Karşı duruş var.
Çok rahat.
Heliko-
seksen kişi, seksen kişinin öldüğü söyleniyor. Bunun otuz ikili, otuz ikisi Kübalı.
Küba. Küba'dan. Evet.
Yani bugün bunlar
Bunlar ne yaptı? Bir, helik- bir helikopter düşürdüler mi?
Evet.
helikopterlerden bir tanesi yara almış.
Evet.
Söylenen o. Yani bilmiyoruz tabii.
Bombardımanlarda şehit olanlar.
Şimdi biz Bize verilen bilgilerle bu işleri yorumluyoruz.
Evet.
Yani <laughs> bunu baştan izleyiciye söyleyelim yani.
Evet.
Ee, biz tabii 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 yani biz biraz daha derinliğine size sayın izleyiciler, size e, aktarabilmek için, sizi yönlendirmek de değil.
Biz de okuduklarımızdan, dünya basınından, evet,
Sadece kamuoyuna ne gördüysek, ne yansıdıysa ama anlamlandırarak tabii.
olanı.
Evet.
Yani olduğu gibi birilerinin, çünkü çok farklı farklı görüşler var bu konuda. Ee, çok net bir şekilde içeriden bilgi aldıkları belli. Tabii burada silahlı kuvvetlerin tutumu da önemli. Fakat çok ilginç şeyler de, tespitler de var. Yani bugün bir e, gelen bir bilgiye göre elektrik sistemini kesiyorlar. Elektrik sistemini kestikleri zaman devreye özellikle radarlar için falan çok önemli e, jeneratörler giriyor. O jeneratörlerin kırk beş saniyelik süresi zarfında elektronik harp başlıyor. Elektronik harp radar ekranlarında ya kilitlenmeye yol açıyor ya buğulanmaya, yani kafa karışıklığına yol açıyor. Bu arada tabii e, alçak uçuşla e, yapıyorlar. Yani yüz fitten, yani denizin e, veya karanın otuz metre üstünden e, yapıyorlar ki bu e, mutlak surette engelleri çok erkenden size e, görüp uyaracak bir e, elektronik sisteme ihtiyacınız var demektir. Bunu yaparsınız, yani bu e, pilotlar gece gözlükleriyle uçarlar. Ama e, engelle nerede karşılaşacağını biliyorsa rahat uçar. Bilmiyorsa bir şehre giriyor çünkü netice itibariyle bir kışlaya giriyor. E, mükemmel bir operasyon ama içeriden e, bilgiyi almış, içeridekilerin bilgi vermesi başka bir şey. Yani ona insan istihbaratı diyoruz.
Hı hı.
Bir de işte başkan yardımcısının bu işin içerisinde olduğuna dair e, bir takım şeyler var.
Evet.
Genelkurmay Başkanı'nın hiç hareket etmediğine, birlikleri ettirmediğine dair bir e, husus var. Onun hatta e, bu bir takım zengin, aşırı zenginleşmesine yol açan, ki bu rejim, bu tür rejimlerde bu son derece yaygındır. Yani onun altını çizmek lazım. E, bir sürü kirli iş yaparlar. Karşılığında da ceplerine para girer. Yani evet. bu e, bu açıktır. Orada vatan millet biraz daha ikinci planda kalır. E, o nedenle e, içerideki hareketsizlik bir uzlaşmanın olduğunu gösteriyor. Şuradan anlayabiliriz. Yani bir müddet sonra Maduro'yu yargılarlar, işte ceza verirler.
Hı hı.
Eğer ben affettim derse yarın Trump, e, Venezuela şu andaki Rodriguez yönetimiyle iyi ilişkiler gelişirse o petrol sahalarına, işte altınlara işletmek için, efendime söyleyeyim Venezuela'nın şu anda üç yüz milyar dolar civarında bir parası var bloke edilmiş vaziyette. Onu serbest bırakırsa, yani bir de sekiz milyon Venezuelalı şu anda bir kısmı, çok önemli bir kısmı Amerika'da yaşıyor. Onların geri dönüşünü teşvik edecek bir takım adımlar atılırsa, yani iyi ilişkiler geliştirilir ise şundan daha net emin olabiliriz. Yani bu içeriğiyle dışarının ortaklaşması sonucu yapılmış bir şeydir ve bir anlamda da Maduro'ya bir çıkış sunmuş oldular. Bugün Maduro'nun duruşması vardı biliyorsunuz.
Hı hı.
Maduro e,
Siyasi savaş esiriyim dedi.
ben savaş esiriyim demiş ve çok doğru bir şey yapmış kendine göre.
Evet, ben savaş esiriyim dedi.
Bir, direndiğini gösteriyor. İkincisi, e, sıradan bir e, mahkum muamelesi görmek istemediğini, onun haklarına, çünkü savaş esirlerinin bir takım haklara e, sahip olduğunu biliyoruz yani.
Haiz olduğunu biliyor.
Evet.
Peki.
Evet.
Siz peki ne diyorsunuz efendim? Bu gerçekten bir ihanet var ve içeriden biliniyor ve, ve tabii ki Rodriguez'in rolü. Bu arada C I A ile ilgili bir Fox News'in bir açıklaması var. Onu hemen Amerikan Fox News arasından. Rusya'da bulunan Rodriguez operasyon sonrası ülkeye dönüyor. Yönetimin başına geçiyor. Şüphelilerin, şüphelilerin odasında C I A devşirdiği, C I A'nin devşirdiği ve Maduro'ya yakın korumalık yapan isimlerin de olduğu belirtiliyor. Bu bir haber. Ne kadar doğru, ne kadar doğru değil az önce aktardığınız gibi bilemiyoruz. Sizce efendim?
Efendim şimdi tabii e, bu olaylar, e, bu tarz girişimler bir anda gelişen olaylar.
Sizce efendim?
Bilmiyorum.
Sayın Kepekçi.
Yani.
Efendim burada e,
on beş Temmuz'la benzetiyor. Buna, biz buna benzerini yaşadık diyor.
ya o ya o zaman o zaman şunu mu anlayacağız buradan? Gene soru soralım. Yani acaba e, Sayın Bahçeli on beş on beş Temmuz Amerika mı yaptı demek istiyor? Peki
İpleri Amerika'nın elinde olan dediniz.
Hayır, iyi, Amerika Amerika yaptı tabii yani.
tabii şimdi madem Amerika yaptı, heh, ma- madem Amerika yaptı, peki size karşı bu kadar tehdit e, gösteren, e, tehdit potansiyeli olan e, bir güçle daha sonraki diyaloglarınız e, acaba stratejik ortak olma, onun ileri karakolu gibi davranma mı olmalıydı?
Ama Amerika yaptığı da yöntemi çok farklı.
Yoksa ona karşı farklı bir tepki ortaya mı koymanız mı gerekiyordu? Eğer onu Amerika yaptıysa Amerika ile bu şekilde bir stratejik ortaklık söz konusuyla acaba Amerika, Amerikan dediklerine evet mi dendi, hayır mı dendi? Bence Sayın Bahçeli'nin bu tweetinden sonra konuşulması, tartışılması gereken konu budur diye düşünüyorum.
Bir defa e,
Peki.
Şunun altını çizmek lazım. Suriye'de Amerika ile işbirliği yapan kim? Kim yani? Esad rejimini değiştirmek maksadıyla.
Erdoğan.
He?
Müdahale eden.
E niye o zaman Amerika ile işbirliği yaptınız?
Evet.
Yani şimdi dolayısıyla bu işler böyle e, büyük bir tutarlılık arz etmeli. Ha, Devlet Bahçeli daha önce de işte T R Ç diye bir şey çıkardı. Türkiye, Rusya, Çin. Onu burada konuştuk. Bence tutarlı bir şey eğer yapabilirsen. Ama e, ortağın başka bir şey yapmak istiyor.
Ama nasıl?
Acaba bu
Biraz da böyle e, Erdoğan'ın söyleyemediklerini er, Bahçeli'ye söyletiyorlar herhalde. Yani öyle gibi geliyor bana.
acaba iyi polis kötü polis olarak bunu değerlendirebilir mi?
Ya işte onu söylemek istiyorum yani.
<laughs>
Onu söylemek istiyorum.
Peki. Cumhurbaşkanı Erdoğan da diyor ki kendisi...
Ha bu arada Erdoğan'ın açıklamaları da
Peki.
Evet.
bence e, yani yani işte böyle ortaya ne desin adam şimdi yani?
En iyisi neyse onu yapmaya hazırız diye belirtti Cumhurbaşkanı.
Diyecek bir şey yok.
Peki o zaman ben şu, komutanıma şunu sorayım.
Ha.
Buyurun.
Ee, şimdi burada e, Sayın Bahçeli Erdoğan söyleyemediklerini söylüyor e, e, dediler. Peki Erdoğan söyleyemedikleri halka karşı söyleyemedikleri mi, Amerika'ya karşı söyleyemedikleri mi acaba?
Amerika'ya karşı söyleyemedikleri. Yani halka karşı söylüyor işte dünya beşten büyüktür diyor. Şimdi gördük dünya kaçtan küçük olduğunu yani.
Peki, peki o zaman yani
<laughs> Yani bence bunları söylememek de lazım zaten.
heh, şimdi
Yani şimdi bakın, şimdi siz dış politikayı, <clears throat> iç politikanın tiyatro sahnesinde oynamaya kalkarsanız olmaz. Maduro kardeşim olmaz. Şimdi kardeşini git kurtar derler adama. Kurtaramazsın. Dolayısıyla devlet başkanları, yani Erdoğan için söylemiyorum sadece, çok büyük laflar etmezler.
geçen programda bir ifade kullanmıştım hatırlarsanız. Demiştim ki sert retorik, zayıf diplomasi.
Hı hı. Evet.
Tabii canım. Tabii.
Maalesef Türkiye böyle bir yanlışın içerisinde.
Evet.
Yani Türkiye, Türkiye dış politikasında tribünlere karşı yapıyor, iç politikasında tribünlere karşı.
Yıllardır.
Şimdi emeklere gireceğiz inşallah vakit olursa.
Gireceğiz. Son blokta gireceğiz.
Ha, yani buradaki dolayısıyla yani yani dolayısıyla bizim millet diye, insanımız diye, halkımız diye bir kaygımız olsa kardeşim öyle bir emekli maaşı olmaz.
Hızlı ilerlemeye çalışıyorum.
Şimdi eğer aidiyetiniz, sahiplenişiniz, sorumluluğunuz millete karşıysa ben bunu kabul etmiyorum kardeşim. Emekli olana git öl demek, mezara gir demektir. Böyle bir şey olmaz.
Peki bu soruları arttırdınız yine efendim.
O, o halde, o halde, o halde sert retorik, yani dış politika karşı sert konuş ama e, icraata gelince zayıf diplomasi yok.
Evet. Ama cılız. Zayıf. Peki.
Şimdi hocam e, kuvvet Kuvvetli olduğunuz zaman zayıf görünürsünüz.
Yok öyle bir şey. Yanlış yani.
Zayıf olduğunuz zaman kuvvetli görünürsünüz. Sun Tzu'dan beri bu bir strateji temel kuraldır. Ama e, bu, bunun, e, bunun yapılmaması gerekiyor. Yapılmaması gerekiyor. Çünkü siz kendi gücünüzü abartılı olarak ortaya koyarsanız önünüze bir takım şeyler gelir. Bak geçen hafta konuştuk işte İHA'lar girdi ülkeye, değil mi?
Hı hı.
Yani üç tane İHA düştü, düşürüldü ya da düştü neyse.
Düşürüldü, evet.
Ee, şimdi bir tanesinin düşürüldüğünü biliyoruz. Diğer ikisini tam bilmiyoruz yani.
Evet, bilmiyoruz.
Ee, o insanlarda hemen şu soru oldu. Ya hani bizim çelik kubbemiz vardı?
Evet.
Şimdi çelik kubbe kolay mı, çelik kubbe bütün Türkiye için kurmak? Çok zor. Onun için e, ben her zaman şunu söylerim. Atatürk halka gerçeği söyledi, zorlukları söyledi ve seferber etti, üstesinden geldi. Churchill bin dokuz yüz kırkta iktidara geldiği zaman savaşın ortasında dedi ki ben size kan, ter ve gözyaşından başka hiçbir şey vaat etmiyorum dedi.
Bir şey vaat edemiyorum, vaat edemiyorum dedi.
Hiçbir şey vaat etmiyorum dedi. Şimdi bizimkiler her şeyi vaat ediyor.
Ama
Ama gerçekle bağlantı, gerçek emekli maaşı.
Gerçek gerçek emekli maaşı.
Evet,
peki
Gerçek olan o.
gerçek emekli
şimdi benim
<laughs>
maaşı.
e, efendim birçok başlık var, onların her birini sormak istiyorum değerli hocalarım ama şimdi e, gelen açıklamalar içerisinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dost Venezuela için en iyisini yapmaya hazırız dedi. Bahçeli de on beş Temmuz'da kıyasladı, benzer dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tavrı dolayısıyla böyle bir şey yaşanmadığını belirtti. E, Mehmet Uçum'dan bir açıklama geldi. O da buyurun efendim.
Bu arada ben şunu söyleyeyim yani ben Erdoğan'ın yaptığı açıklamaya karşı değilim.
Hı hı.
Yani çünkü Türkiye'nin gücü sınırlı, işte dayanışmasını çok dik bir şekilde söyleyemedi. Söyleyemedi yani kim, kim de olsa söyleyemez.
Evet biz
Yani biraz da Bahçeli rahat konuşuyor çünkü iktidarda ama değil. Yani
Bir de on beş Temmuz olayında ben şunu ifade edeyim. Burada evet Erdoğan'ın duruşundan ziyade burada halkın ve milletin duruşu önemli.
evet tabii bunu
Halkın duruşu, millet. O yüzden Venezuela'nın en büyük kaybı Maduro'nun halkıyla bütünleşememesi.
hocam bir de kimse bilmiyor, bunlar anlatılmadı ama silahlı kuvvetlerin içindeki vatansever subayların duruşu da çok önemliydi.
Tabii.
Duruşu da çok önemliydi. Yani biz anlatmadık bir sürü yerde ama şimdi e,
ama anlatılması ve bilinmesi gerekiyor.
bilinmesi gerekiyor bunları.
Sağ olsun, var olsunlar.
Yani o, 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 o insanlar olmasaydı çoğunu önce terfi ettirdiler, sonra emekli ettiler, gitti.
Çok kıymetli.
Şimdi bitti yani şu anda.
Ama o süreçte intihar edenler de oldu.
Yani. He?
İtiba- o süreç çok zordu.
Tabii tabii o jandarma genel komutanlığını basıp elindeki kötü tabancayla e, insanları iktidarı ele geçirmesini engellediler yani.
Birçok vatansever komutanın.
Ne yaptı onları? Ter, kimisini terfi ettirdi, kimisini ettirmedi. Hemen emekli etti arkasından. Yani öyle on beş Temmuz falan kullandılar yani onları.
Evet.
Yani dolayısıyla on beş Temmuz olayını bir basit e, Maduro olayıyla yan yana getirmek yanlış.
Getirmek.
Üzerinde kesinlikle sosyolojik, e, askeri, siyasi, ekonomik birçok araştırmaların yapılması lazım.
Yanlış.
Türk milletinin orada gerçek yüzü var, direnci var, duruşu var. Devlet millet kardeşliği var.
Vatanseverliği var.